Spike, Spike yerleştirildi. Dolduruyorum.
Çok diyor tuttum lan kafaya.
Burada biri var.
Tavanda değildin.
Nereden biliyor ya?
Dolduruyorum.
Çözsene, çözsene, çözsene.
Bir düşman, bir düşman kaldı.
Hı hı.
Dolduruyorum.
Pardon, biraz işim var.
Çöz oğlum, korkma lan.
Helal be Reyna.
<laughs>
Gerçekten işe yarayacağını mı sandılar?
Attığı küreye bak. Nerede patlıyor bu?
Jet.
Ya sen beni alacaktın ya da ben seni.
İyileştirin.
En az iki mid vardı en son.
Heaven'da mı aşağıda mı? Heaven altı mı?
Heaven alt değil de şunun arkası.
Ha, okey.
Ananı sikeyim. Sen otur.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk iki vurdum, çözersin. <laughs> Çok iyi bak. Cami var.
What?
Aa! Aa! Lan ne oluyor?
Oha.
Kır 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 kır.
Kıramadım.
Olsun olur. Olur.
A'da düştü.
Başlayacağız mı, emin misin?
Taramış amına kodum.
iki, bir. Ananı sikeyim, yüz yirmi vurdum. Can çekemedi, can çekemedi.
Bir düşman, bir düşman kaldı.
otuz canı var, can çekemedi o. Mikrofonu aktifleştireyim.
<laughs> Ne yapıyormuşsun orada? Buraya girmezler gibi ya.
Kim ya?
Biz bizim Viper bakıyormuş.
Taramak çok büyük hataydı. Chamber kırk kanka. Headshot atmadı.
Burada.
Benim vurduğumu da sayma diye oyun.
Oğlum bırak alalım maçı. Tam şey beklesenize, şey geliyor zaten. Viper geliyor. Silah düşürmeyin.
yüz otuz yedi vurmuşum ya, yok. üç yüz iki.
Tam A, A dönüyor, A dönüyor.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Koşa koşa gel kanka öyle, tamam mı? Koşa koşa gel.
Abi. <laughs> O sesim kalıcı oluyor. Uzun. Nasıl beğendin değil mi sesimi?
Onu vuramadım ya.
Yeminle Vallahi.
Ser sesimi beğendin değil mi bu sesim? Çok güzel değil mi?
Bayağı güzel.
Ben burada değilim.
Bariyer kuruldu.
Jet geçti.
Tam dönüyordum. Short bende. Sıkıntı yapma.
Sage de geçti.
Salak seni. Benim
Skye da geçmiş olabilir.
Ver. Beni kaldırabiliyor musun? Kapalı değil mi?
Kaldıracağım bir dakika.
Önündeler. Cypher.
Hemen iki dakika araya giriyorum. Video editleme, videoları editlemek için çok fazla vaktim olmuyor. Bu nedenle ötürü videolar çok geç geliyor. Sizin de videoların arasındaki zaman farkını görebildiğiniz gibi. Ancak e, her hafta Twitch'te en az bir kere canlı yayın açmaya çalışıyorum. Yayınlara gelirsiniz, sohbet ederiz, oyun oynarız, Valorant oynuyoruz genel olarak. E, zaten sadece Valorant içerikleri çekiyorum YouTube'a da. Gelirseniz oraya sizi beklerim. Şimdi videoya devam edelim.
yetmiş sekiz vurdum onu.
Ay ay. Sigarayı bırakayım mı? Arda üzerine pikleyeceğim ben onu.
Son otuz saniye.
Gitmiş olabilir o.
Ananı sikeyim. Aklımı aldı. Orospu çocuğu.
Korktum o.
Çok korktum, çok korktum.
Yakıştıramıyorsun. Spike C'de düştü.
Abi benim
Spike C'de.
Allah.
eser.
Kapalı bakıyorum longa.
Buradan çıkmam lazım.
Son otuz
Reyna'nın nereden geleceğini bilmiyorum bak. Şey bizim base'e bakmıyorum. Ya da bak bizim base'e bakıyorum.
Spike almışlar, o. Yo, almamışlar.
Double door.
Bakıyorum ama. Aldı Spike'ı gitti bu arada.
Son on saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kurar kurar. Kurar chamber kurar.
Kuramaz.
Kurar.
Spike yerleştirildi.
Vuramaz.
Allah. Bence Vandal al.
Koş.
seksen vurdum. Helal.
Çok parlak.
<laughs> Orospu çocuğu nasıl gelmiş buraya?
Niye onunla geliyorsun ki?
Ananı sikeyim ya. Geliyor geliyor uzun geliyor. Kalabalık A.
Yine kazandım.
Hiç sanmıyorum.
Ne?
Ne?
Burada.
Kır kır.
Yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Ne?
Spike A'da
Nerede Sero?
Bilmiyorum ki.
Tamam.
Aa!
Tamam short'ta. Sen de Arda ya. Bela mis gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay lütfen al. Helal.
Çok iyisin be. Bak seni şu an şakşaklıyorum duymuyorsun ama. Phantoms aldım ben. İbne bana vurdu ya. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Bu zehir düşmeden yerlerimizi alalım da şuraya koysana Spike.
Böyle iyi.
Yuh.
yüz beş vurdum. yüz beş yüz beş vurdum Sky.
Bir düşman kaldı.
kırk beş canı var, alırsınız. Arda dikkat et.
Hadi hadi kısa bir mola.
Aa, ne yapıyorsun?
Ondan sonra şey çekmeye başlayayım.
Yani tam şu köşeye kurulu. Girme girme.
Ya koşarak vurma artık, yeter ya.
Solda şey var.
Lan. Lan nasıl abi ya?
C'de iki var. Dönseniz.
Biri de B'de zaten. Kanka dön istersen B A'ya.
Burası.
Op alıp seviyebilir ben.
Viper benle birlikte sen de bakıyorsun kanka.
Gösterme.
Neden vurmuyorsun?
Evet helal.
Spike, Spike bende.
Odin çekmiş. Can atsana Sage'e.
Senin için.
Ultin hazır mı? Şu küreği al, gel gel gel. Küreği al gel. Gel gel buraya, ben sana küre aldıracağım. Küreği hızlı al ama.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Tamam gel Arda'yı kaldırıyorsun.
Ya.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Canım benim, beni niye beklemedin?
Çekilin yolumdan.
Çok güzel.
A'ya girelim kanka. Jet C'de diyorsun.
İkisi de orada. Doğru orada Chamber'da.
Jet zorlama kanka, zorlama.
Alır belki de orayı.
O, o, keşke Omen olsam da şu yukarı çıkabilsem direkt ya.
Bassana kanka ultiyi.
Öyle yapacağım ya.
Tamam.
Lan ya abi inanmıyorum ya.
<laughs> N T ve kanka.
Kanka seksen yedi.
Heaven var galiba bir tane.
Double, Dolong geldi.
Atladı. Diğeri de long'da.
Bir düşman kaldı.
O Dolong da.
Ne görecekler?
G G.
Helal, eline sağlık.
Ben çıkıyorum.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık. Hmm, ben